A A A üç basamaklı bir doğal sayı ve n bir pozitif tam sayı olmak üzere birden n'e kadar olan sayıların toplamı üç basamaklı sayıya eşittir. Buna göre n sayısının rakamların toplamı kaça eşittir? Arkadaşlar ilk önce birden n'e kadar olan sayıların toplamını nasıl yazıyorduk? N çarpı n artı bir bölü iki idi değil mi? Eşittir yüz on bir a'dır. yüz on bir a nereden geldi? Şuradaki üç basamaklı a'yı çözümledik. Bu neydi? yüz a artı on a artı a değil miydi? Bunun sonucu yüz on bir a'ya eşittir. Şimdi soruya dönelim. İçler dışlar çarpımını yapalım. N çarpı n artı bir eşittir iki çarpı yüz on biri de üç çarpı otuz yedi şeklinde yazalım. Çarpı a'dır. iki kere üçten altıdır. Şimdi arkadaşlar otuz yedi asal sayıdır. Eşitliğin sağlanabilmesi için sol tarafın da otuz yedi çarpanı olması lazım. O halde n eşittir otuz yedi olabilir. N artı bir de otuz sekiz olacaktır. Veya n artı biri otuz yedi alırsak n eşittir otuz altı olacak. otuz yedi çarpı otuz sekize bakalım. Eşittir otuz yedi çarpı altı çarpı a'dır. otuz yediler sadeleşir. otuz sekiz ile altı tam bölünmediği için burada a değeri gelmez. Demek ki n çarpı n artı bir otuz altı çarpı otuz yedidir. Eşittir diyelim altı çarpı otuz yedi çarpı a'dır. otuz yediler sadeleşir. altı ile otuz altı da sadeleşir. A buradan altı bulunur. Bu durumda n eşittir otuz altı olur. Rakamların toplamı da altı artı üçten eşittir dokuzdur. Cevap C şıkkı.